Kur'an ile bilim çelişir mi diye tartışıyorlar. Oysa bu, dünya üzerindeki en temelsiz ve en mantıksız tartışmalardan biridir. Bilim, Allah'ın yeryüzüne koyduğu kanunları açıklamaya çalışan bir meslektir. Kur'an ise o kanunları koyan yaratıcının kelamıdır. Yani biri yaratılanı anlamaya çalışır, diğeri yaratanın doğrudan rehberliğidir. Bu ikisini kıyaslamak, marangozla onun yaptığı sandalyeyi yarıştırmak gibidir. Ya da bir pusulanın ben yönleri biliyorum diye övünmesi gibidir. Oysa pusula sadece ayarlanmış bir iğnedir. Yönü tayin eden değil, sadece gösterendir. Bilim sınırlıdır, değişkendir, açıklayamadığı alana girmez ve sürekli kendini düzeltir. Kur'an ise değişmeyen bir hakikati bildirir. Kur'an'la bilim değil, bilim adamı çelişir. Ama bu bilimin değil, o kişinin niyetinin ve bakış açısının sorunudur. Aynı şekilde din ile bilim de çelişmez. Ama din adamı ile bilim çatışabilir. Bu da dinin değil, din adamının anlayış ve ego sorunudur. Çatışan ne Kur'an'dır ne bilimdir. Çatışan, egolarına yenilen bilim adamı ve din adamıdır. Dolayısıyla kıyas kabul etmeyen bu iki şeyi karşılaştırmak bile zaman israfıdır. Karıştıran ya farkı görememiştir ya da bilerek karıştırmak istiyordur. Hakikaten biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü misali vermişizdir. Fakat insan tartışmaya çok düşkün olan bir varlıktır. Kehf elli dört.